Simay iner misin kızım aşağı? Hayır, hayır düşersin bak Simay. Hey, Simay, babaannesi koş. Koş çıkıyor, yardım et. Ay <laughs> çıktı.
Üçüncüye sakın çıkma.
Düşersen ben karışmam ama. Gel buraya. Kedi gibi her yerdesin sen ya. İndir babaannesi oraya. Miray hayır, sakın sen de çıkmaya çalışma. Aa. Simay, kavga ediyorlar merdiven için. Kızlar. Bakın şimdi inek gelecek. İnekleri bekliyoruz ama biz burada. Siz ne yapıyorsunuz? Merdiveni şunları ayırsana babaannesi. <laughs> Merdiven için kavga ediyorlar Simay. Tamam sen tırmandın, bir de ablan tırmansın. Ne var sanki? Ama sen oradan düşeceksin var ya. Yok bak ne kadar yüksek. Oo, bu merdiven ta çatıya çıkıyor. Kaldın orada. Orada kaldın bak. Kaldı orada babaannesi. Ay. Miray yardım et gel. Gel kızım. Hadi bir tane de sen çık hadi. Gel, demin Simay seni çıkarmıyordu. Gel kızım. Simay. Miray'a izin vermiyor. Bak. Aa, ama düşecek düşecek düşecek. Simay olmaz, tamam bak. Tamam iki tane çıktın yeter. Üçüncüye daha çıkma. Atlama sakın sakın atlama. Atlama. Evet. Şu ayağındaki terliklere bak. O koca terlikleri nereden buldun? Hadi çık bir de sen çıkmaya çalış bakayım. Ah kızım ah. Çok tehlike. Ah ne yapıyorsun? Bir yerine batar o sakın. Kendine kaydırak yapacak. Kıymık batar oradan. Miray çıkamıyor. <laughs> Simay arkadan destek yap.
Hayır.
Tamam hadi. Dur bakayım. Hadi Miray. Aferin sana. <laughs>
Kafamı vuracağım.
Vurmazsın vurmazsın. Hadi. Hadi bir tane daha aç bas. Ne oldu?
Kafamı vuruyorum.
Ay senin boyun uzun ya. Orada şey yaptın değil mi? Çarptın oraya. İn anne. Korkma anneciğim, Simay ne yapıyor? Hop iniyor hop çıkıyor.
Ben aslında minik olsam şu yukarıya kadar çıkarım.
Çıkıp çatıya çıkacaksın öyle mi?
Evet.
<laughs> Hadi yürü. Niye beni bırakıp kaçıyorsun? Miray beni beklesene. Aa gittiler.